1997 yılında A serisiyle piyasaya giren Mercedes, 2004 yılında kasa değiştirmiş ve 2012 yılında spor araba kategorisinde C segmentinde A180'i üretmiş. Üretildiği yıldan günümüze kadar popülaritesini devam ettiren A180, birçok kategoride de piyasayı alt üst etmeyi başardı. Kumsaati Hanem Otomobil'in bugünkü konuğu 1.6 turbo benzinli motoruyla Mercedes A180. Şimdi gelin bu güzel otomobili yakından tanıyalım.
Sevgili takipçilerimiz, Kumsaati Hanem kanalından merhaba. Malumunuz uzun zamandır araç tanıtım videosu çekemiyorduk. Bunun iki ana sebebi var. Birinci sebebi kanal sahibi seyyah videosu çekmekten Muş'a dönemiyor bir. Iğdır, Ağrı, Kars, Ardahan, Diyarbakır, Mardin. İşte oralarda bedava ikram, kahve, kebap bir türlü geri gelemiyor.
Ne?
İkincisi de maalesef
Yine bana giydirdin ha Gönenç.
piyasada hala araca ulaşım sıkıntısı var. Bayilerde araç bulunamıyor. Sıfır araca ulaşamıyoruz. Muş'ta da tek bayi var. Kanal sahibi sırf bunun için araba sırasına yazıldı. Fiat Egea almak için. Ancak bekliyoruz. 1,5 ay oldu herhalde.
2 ay oldu, daha oyalıyorlar.
2 ay oldu. Hala sıra gelmedi.
Evet.
Yeni araçlarla, yeni videolarla tekrar beraber olacağız inşallah.
Bu arada ben biliyorsun at arabası çekmeyi hedefliyordum.
Evet.
Az da at arabası çekecektim.
Az da kanal sahibinin vizyonunun seviyesi <laughs> sayesinde az da at arabasına doğru gidiyorduk.
<laughs>
Sağ olsun bir takipçimiz bize A180'ini tahsis etti.
Evet, teşekkür ederiz ona da.
Kendisine buradan teşekkür ederiz.
Web Kartalı'na teşekkür ederiz, sağ olsun. Var olsun. Evet Gönenç, anlat bakalım neler var abi bu arabada.
Bugün tanıtacağımız araç 2012 model A180 benzinli 7 ileri otomatik şanzımanlı bir araç. Araç arkadaşlar malumunuz A serisinin Mercedes 1997 yıllarda üretmeye başladı. 2004 yılında bir kasa değiştirdi ama o kasalar MPV formundaki kasalardı. Yani Opel Meriva, Ford B-Max tarzı araçlardı. Sonradan 2012 yılından itibaren C segmentinde Golf, Focus gibi spor araçların çok tutulması ve piyasada önemli yer edinmesi nedeniyle Mercedes'e bu segmentte araç üretmeye karar verdi ve A180 günümüzün görünümüne kavuştu.
Ama çok güzel bir araba gerçekten, görünümü harbiden çok güzel.
Çok güzel olmuş.
Bu arada bu arabaya özel drone da uçuracağız. İlk defa bu arabaya özel olacak.
İlk defa.
At arabasıyla yapacaktım ama olmadı, nasip olmadı.
Evet. Kanal sahibi yatırımlarına devam ediyor.
İnşallah amorti ederse.
Şöyle girerken bir şey daha söyleyeyim de Gönenç. Bugün malum senin son araba tanıtımın, sana veda ediyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, bir şehir değişikliği yaşayacağız.
Evet.
Mecburi artık atamadan dolayı gideceğiz. Kanal sahibi benim ciğer yeme videolarımı falan paylaşıyor. Artık seneye benim yerime soğan ekmek yiyen bir Suriyeli sığınmacı bulur herhalde.
Şimdi biz sana plaket yaptıracaktık normalde ama kanalımızın bütün gelirini ciğercide yediğin için kusura bakma <laughs> yaptıramadık.
Evet, evet. Ciğer almalı bir plaket herhalde.
Evet, aynen öyle.
Şimdi isterseniz aracın motorundan bahsedelim. 120 beygirlik 220 Newton metre torklu bir aracımızın motoru var.
Abi ben çok özür dilerim. Bu sefer Albea'yla kıyaslayamayacağım bunu.
Kıyaslayamazsın, bunda yıldız var.
Evet, <laughs> kıyaslayamıyorum.
Yıldız var.
Evet abi. Kaç beygir dedin Gönenç?
120 beygir, benzinli otomatik.
Hı.
Bu araçların Style, Premium, Urban ve AMG paketleri mevcut. Bu kasada 1.6 ve 2.0 turbo benzinli, 1.5, 1.8, 2.2, 4 silindirli dizel motorları mevcut.
Abi Mercedes yapınca yapıyor ya. Görüntüsü bile abi başka bir şey ya, değil mi?
Evet.
Yani gerçekten öyle yani. Yıldız olunca arabada farklılaşıyor.
Şimdi takipçilerimizden yorumlar gelecektir. Bazıları yıldız olsun, Mercedes olsun, çamurdan olsun der. Bazıları da Mercedes'in yıldızı E serisinden başlar der. Bilmeyenler de yorum yapar. Ama Mercedes Mercedes'tir her zaman. Premium sınıf. Bugün güncel fiyatlarına baktığımızda ben de işte ilk defa deneyimleme şansım oldu.
Biraz sonra tabii yola çıkacağız. Bakacağız.
Yola çıkacağız, tekrar bakacağız. Aynı fiyata aynı model, 2012 model Golf'ler var. DSG şanzımanlı.
Ciddi misin ya?
Aynı fiyata satılıyor. Bu araçta yine çift kavramalı DCT şanzımanı var. 7 ileri vitesli.
Abi arabaya bakar mısın?
Ve aynı fiyata satılıyor.
Ok gibi maşallah.
Bazıları işte Volkswagen oturaklı vesaire diyebilir ama bu Mercedes. Yani bunun prestiji ayrı.
Yani
Ben şahsi görüşüm, ben ne alırım? Kesinlikle Mercedes alırım.
Volkswagen kullananlar kusura bakmasınlar ama Mercedes'in olduğu yerde Volkswagen'de bakmayız abi herhalde.
Düşünmem bile. Kusura bakmasınlar, bu Mercedes. Aynı fiyatsa Mercedes alırım.
Evet. Tabii ki.
Style paket olduğu için bu pakette LED gündüz farları gelmiyor. Xenon farlar yok. Ancak üst paketlerde AMG pakette mesela LED kaş şeklinde gündüz aydınlatmaları mevcut. Xenon farlar mevcut olacak üst paket olduğunda. Yine aynı şekilde AMG paketlerde bu paketten farklı olarak AMG armalı spor jantlar mevcut olacak. Ama günümüzde gördüğümüz aracın jantı alüminyum alaşımlı. E serisinde dahi görebildiğimiz yan aynalar mevcut. Normalde style pakette olmaması gereken ancak araç sahibinin alırken yaptırdığı kapı altı krom çıtalar mevcut.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Dışı çok güzel de içine girmek için sabırsızlanıyorum ha.
Evet.
Şu dışı bir... Evet abi söyle.
Kapılara baktığımızda ön kapılar tok ve ağır. Bu arada araçta Recaro koltuklar var. Spor koltuklar. Çok da şık gözüküyor.
Abi bu araba canavar ya. Harbiden ha. Hadi bakalım.
Ön koltuğu ben kendime göre ayarladım. Boyum 1.83. Bir 3 parmak burada pay kalıyor.
Evet. Tavan nasıl?
Tavana baktığımda da bir 4 parmak, 4-5 parmak pay var.
Yukarıda değil mi? Koltuğun şeyi nasıl Gönenç? Oturması falan. Böyle rahatsız edici bir koltuk mu yoksa nasıl?
Yani şöyle çok yatık değil.
Değil değil mi?
Yani dik de değil ama dik sayılır.
Evet.
Arkaya doğru daha fazla yatmıyor bu. Bu şekilde uzun yola gidilip gidilmeyeceğini denemek lazım.
Zaten ön...
Ama pek çok aracın arka taraftaki diklik konumu böyle.
Evet.
Yani günümüzde bile, yani bu araç 2012 model, 2023 yılında bile arka koltuğu yatan, daha yatık olan araç sayısı çok azdır. O da zaten SUV'dir.
Tabii. Benim Albea'da da öyle biliyorsun yani. Öyle değil.
Albea evet, Albea arka taraf yayla.
Şaft tüneli var mı Gönenç?
Araçta şöyle yani bir karışa yakın, yarım karıştan fazla, yani yüksek sayılabilecek bir şaft tüneli var.
Hı hı.
Kol dayamamız arka koltuklarda yok.
Yok değil mi?
Evet. Ancak kapı içlerinde krom kaplamalar, yumuşak zeminler.
Hı.
Yani altında bir sert plastik var ama üzerine yumuşak plastik, yumuşak deri kaplanmış.
Hı hı.
Kapı kolları da aynı şekilde yumuşak. Kapı gözleri ihtiyacı karşılar.
Abi araba ben Mercedes'im diyor ya.
Evet.
Öyle diyor yani. Ben Mercedes'im diyor.
Evet. Evet. Tavan döşemesi siyah. Yani kimisi işte çok karanlık oluyor arabanın içi diyor. Bana göre spor görünüm katmış. Daha da spor bir hava katmış arabaya.
Evet.
Tavan döşemesi siyah. Bagajına geldiğimizde 371 litrelik bir bagaj bizi karşılıyor. C segmenti bir hatchback'e göre ideal bir bagaj. İhtiyacı karşılayıp karşılamayacağını zaten kullanıcı kendisi karar verecek.
Evet.
Stepne gözü var ancak bu araçlarda ilk çıkışında patlamaz özel lastikle geldiği için stepne koyulmamış. Bu şekilde bir gözümüz var altta. Sol tarafta ilk yardım çantası gözü var. Ama orada Haydar var.
Haydar oraya koymuştu. <laughs> Tamam.
Ön kapı içleri de aynı şekilde yumuşak plastikten.
Arka da aynıydı değil mi?
Arkada aynı. Kapı tutamakları yine aynı şekilde deri kaplamalı ve yumuşak.
Çok güzel.
Kumaş kaplama güzel. Aynı ayarlamamız var. 4 cam otomatik zaten. Bunları söylemeye gerek yok yani Mercedes için.
<laughs> Albea için söylersin de Mercedes için söyle abi.
Evet. Olmadığında ayıplamak için söylerdik ama varken söylemeye gerek yok.
<laughs> Gerek yok abi, evet.
Evet. Kapı gözünde bile, kapının saklama yerinde bile bu araçta deri kaplama var.
Hı.
Zeminini tıkırtı olmasın diye kaplama yapmışlar.
Yani araba hissettiriyor abi klas oldu.
Evet, evet. Yani bu premium olarak kendisini gösteriyor araba.
Tabii. Tabii doğru.
Koltuk ayarlarımız manuel. Makyaj aynalarımız Işıklı.
Şu koltukların şeylerinde de ışık varmış Gönenç herhalde, değil mi? Şuralarda.
Evet.
Onu şurada ışık var.
Spor koltukların gözlerinde de ambiyans aydınlatması var.
Alt tarafta aydınlatmamız var.
Evet. Koltuk altında da ambiyans aydınlatma var.
Evet abi.
Geceleyin daha güzel gözüküyor.
Doğru.
Direksiyonumuz zaten çok şık bir direksiyon. Kadranlarımız 2012 yılında artık böyle hayalet ekranlar yoktu. Kadranlı çift kadranımız var. Ortasında ekranımız var. Hayalet ekran.
Abi ama yani 2012'yi düşün. Yani gerçekten ya adamlar boşa Mercedes olmuyorlar.
Evet.
Değil mi?
Ekranımız küçük, biraz sonradan takılma gibi, ancak o yıllarda zaten hiçbir firmanın büyük ekranı yoktu.
Evet.
Sonraki kasalarda bu ekranı büyüttüler. Aşağı doğru geldiğimizde havalandırma menfezlerimiz bağırıyor. Şu an Mercedes'in içindesin.
Doğru.
Dikkatli ol diyor size. Sürekli hatırlatıyor Mercedes'te olduğunuzu.
Ben de zaten esas sürüşteyim şu anda. Mercedes'in içinde olduğum için.
Evet. Aşağı doğru indiğimizde teybimiz var. Klima kontrolümüz bir aşağıda. Saklama gözlerimiz var. Çakmaklıkla beraber.
Öndeki o ne?
Gerisinde bu da büyük bir saklama gözü gibi gözükse de aslında çöp kovası.
Büyük, kocaman.
Bunu dahi düşünmüşler.
Oo.
Yani albiyacılar gibi çöpü direkt camdan aşağı atmıyorlar yani.
Abi <laughs> bizim.
Geriye doğru geldiğimizde çift bardaklığımız var. Sökülebiliyor. Bu bardağın yeri değişebiliyor.
Hı hı.
Aynı zamanda bu kartlık da olabilir.
Evet.
Burada bir joystick'imiz var.
Ne oluyor joystick'e?
Teypte ekranda menüler arasında geçiş sağlamanızı sağlıyor.
Hmm.
Geriye doğru geldiğimizde kolçağımız var. İçi ihtiyacı karşılayacak kadar geniş.
Abi bayağı geniş ya içi.
Evet. İçeride USB çıkış için yerimiz var.
Gerçekten.
Aynı zamanda bir de AUX çıkış için yerimiz var. Okuma lambaları var burada.
Yakışmış gerçekten.
İki tane okuma lambası var.
Allah Allah.
Yani bizimkiler gibi kocaman değil. Şöyle biraz da kamerayı böyle getirirsen çok kibar, ince, nazik, detay gözüken bir okuma.
Yani oku diyor abi. Oku. Buradan al oku diyor değil mi? Şuradan getiriyorsun.
Evet. Evet.
Vallahi çok iyi ya.
Yine kumaş kaplamalı bir gözümüz var. Çok büyük değil ama ihtiyacınızı yine karşılayacaktır.
Abi bence de yani. Ya sonuçta bir SUV'a binmiyorsun abi.
Evet. Mercedes'lere özgü farklı bir anahtarı var. Anahtarlığın uç kısmı plastik. Bu şekilde yapmışlar. İsterseniz sürüşe geçelim. Sürüşte de vites geçişlerini, motor sesini, yol sesini, rüzgar sesini bir görelim.
Vallahi Gönenç çok merak ediyorum. Evet. Evet. Hadi bakalım. Arabayı çalıştırdık.
Evet. Şuradan abi benim Albion yanından geçerken sana zahmet. Yavaş geçersen. <laughs> Şimdi Ahmet abi arabanın sahibi. Nasıl abi, memnun musun arabadan?
Abi arabadan çok memnunum.
Hı hı.
Uzun uzun yolda da çok iyi, şehir içinde de çok iyi. Fakat şehir merkezinde biraz fazlaca yakıyor.
Öyle mi?
Evet.
Onu yakmayan herhalde yoktur yani.
1.6 turbo aslında ben de biraz agresif kullanıyorum arabayı.
7 ileri DCT şanzımanla geliyor bu araç. Çift kavramalı şanzıman. DSG'ler gibi. DSG gibi çok hızlı geçişe sahip değil ancak bir tık altında sorunsuzluk yönünden.
Abi yavaş gözünü seveyim, yapıştırıyorum.
Çok pardon, çok pardon.
<laughs> Ya estağfurullah. Evet, şu arada arabanın nasıl yapıştırdığını da görmüş olduk.
Evet.
Gaza dokununca biraz
Dokun dokun abi, serbest sendeyim. Sıkıntı yok.
Evet.
Güneş, dinliyorum seni.
Evet.
Bu arada evet.
3 çeşit sürüş modu var.
Evet.
Ekonomik, spor, bir de manuel modda. Zaten araçta F1 vitesler de var.
Hı hı.
Kulakçıklarımız var. Vites geçişlerini hissetmiyoruz.
şu an ekonomik modda bir de spor modu alınca biraz daha araba
Evet.
Şu anda ekonomik modda mıyız abi?
evet.
Ekonomik modda klima açıkken beni yapıştırdı.
Evet.
Spor modu bilmiyorum artık nasıl olacak.
Tabii turbosu var bu aracın. Turbo kendisini belli ediyor zaten.
Evet.
Atmosferik olsaydı böyle yapardı.
Şuradan geçiş yapabiliyoruz. Ekranda da zaten spor moda geçtiği belli oluyor.
Bu arada dikiz aynasından da seni görüyoruz abi. Karizmatik yüzünü görüyoruz. Baksana abi nasıl gidiyor araba.
Evet.
Araba çok çabuk hızlanıyor.
Evet.
Şu anda 150'yiz.
Çok seri. 150'yiz ama ben fark etmedim açıkçası.
Ben de.
200'lerde de fark edilmiyor, emin olabilirsiniz.
Abi benim Albion'un 50'si gibi ya şu anda Güneş.
Kimseye tavsiye etmiyoruz ama 200'de de fark ettirmiyor yani.
Fark ettirmiyor değil mi?
Evet, kesinlikle. Bir de yol tutuşu çok iyi bunlar virajlarda falan.
Şu anda hissediyoruz yol tutuşunu. Baksana abi.
Bunun önceki versiyonunda üretiminde biraz daha araç yüksekmiş.
Maşallah. Hı hı.
Test sürüşlerinde takla atmış. O sebeple o anki CEO'su demiş aracı modifiye yapacağız, yeniden tasarlayacağız.
Ha, biraz da yapıştırmışlar yere.
Bu seri yapmışlar işte.
Hmm.
Yol tutuşu o yüzden biraz daha iyi. Uzun yolda test ettim. Bir problem.
Bizzat gördüm diyorsun ha.
Bizzat test ettim. Bir problem yok yani.
Klimayı kapatıp bir yol sesine bakabilir miyiz?
Peki.
Şu anda 110'la gidiyoruz.
Evet, klimayı kapattık.
Rüzgar sesi yok.
Hayır, kesinlikle yok. Kesinlikle. Bak bundan önce bindiğimiz araçlarda böyle hafif aldığımız oluyordu Güneş. Bunda hayatta yok bak.
Evet.
Bir de kliması çok güçlü.
Evet abi.
Evet.
Çok kısa sürede çok soğuk üflüyor. Üşüyecek derece.
Rüzgar sesinden tatmin olduysan klimayı açalım mı Güneş? Malum hava çok sıcak.
Açalım.
<laughs>
Açalım.
Patron kızdı.
Evet, yani şu anda Mercedes'in o turbo gücünü şu anda görüyoruz. Güneş, bu arada senin at arabasına laf söylüyorsun da abi at arabasına buji yok.
Yok da at hasta mesela. Bir lazım oldu, at sana hastayım diyemiyor. Arıza ışığı falan yakmıyor.
Değil mi? <laughs>
Yani en azından bunun dili var.
Doğru, doğru.
Aracı kullandık.
Evet.
Vites geçişlerinin sorunsuz olduğunu fark ettik.
Evet.
DSG şanzımanı aratmaz. Zaten DSG'lerin biliyorsunuz erken arızalanması sorunu olabiliyor.
Çok özür dilerim abi, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Vites şey nerede lan? Vites nerede?
Vites şurada.
Vites direksiyondan, evet,
Orada mı?
Evet.
Ben de vitesi unutmuşlar diyecektim.
az önce benim de dikkatimi çekti o. Camı silmek gerektiğinde şanzımanı indiriyoruz. <laughs> Tabii öyle bir şey yokmuş. Yani o kendisi araç sürüş pozisyonundayken isteseniz de vites değişmiyor. Ama ilk defa binenlere
Fakat şurada iki tane daha kol var.
Evet.
Biri sinyal, altta da hız sabitleme var.
Hı hı.
Şöyle direksiyonu çekersem daha rahat görünebilir.
Evet, gördüm abi.
Bazen bu ikisini bu aracı kullananlar ilk etapta karıştırabilirler.
Karıştırıyorlar değil mi?
Onun haricinde bir problem yaşamadım.
Sen abi şu anda otomatikte kullanıyorsun değil mi?
Evet.
Onu manuele geçirebiliyorsun.
Şuradan manuele geçirebiliyoruz.
Evet. Sonra oradan tık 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 spor moda geçiyor.
Evet.
Spor mod dediğin o değil mi abicim?
Yok.
Değil mi?
Manuele aldığımızda şu sağdaki ve soldaki vites arttırma ve azaltma tuşlarını kullanıyoruz.
o manuel.
Hı hı.
Spor modu aldığımızda yine otomatik fakat aracın süspansiyonlarında ve fren gazında biraz daha sertleşme oluyor.
Hmm.
Araç daha atik bir hale geliyor.
Hmm.
Yani performansı daha yükseliyor. Onu hissedebiliyorsunuz.
Anladım. Şimdi yakıt tüketimine geliyorduk. Araya manda girdi. <laughs> Şimdi yakıt tüketimi kaç? Nasıl abi? Sen memnun musun yakıt tüketiminden?
Uzun yolda çok iyi ama şehir merkezinde problem.
Değil mi?
Çok yakıyor abi.
Evet, yakıyor, fazla yakıyor.
Evet.
Şehir merkezinde yani herhalde az yakan araba yoktur.
Güneş.
Ya da işte bir iki turbolar mesela var. Onlar az yakar.
Evet.
Ama artık bütün arabalar uzun yoldan fazla yakıyor. Yani bunu değiştiremeyiz. Arabayla ilgili bir şey değil. Şehir merkezinde çok dur kalk yapıyorsanız o da yakıtı ikiye katlıyor.
Çok fazla. Doğru.
Bu arabayı tavsiye eder miyiz? Bunu söyleyelim.
Evet.
Ben yani az bir tecrübe etme şansımız oldu ama ben kendim görüşüm bu araba alınır, kullanılır. Kendi görüşümüze göre bu araçlar arkadaşlar bence yeterince fazlasıyla, hatta yeterince değil fazlasıyla kaliteli alınır.
Evet.
Uzun yola gidilir, her yere gidilir.
Aynen öyle.
Prestij göstergesi olarak kullanılır araçlar.
Baksana abi araca. Maşallah.
Yani kontrolleri çok rahat.
Hı hı.
Şuradaki bırakmış oldukları tuşla hem ileri geri sağa sola birçok fonksiyonu var.
Evet.
Ekrandaki LCD ekrandaki tüm işlemleri buradan takip edebiliyorsunuz.
Hı hı.
Onun haricinde müzik değiştirmek ya da farklı bir işlem yapmak için de kullanabiliyorsunuz.
Gövdeyi ve bu tuşu kullanmak istemeyenler ekrandan da hem tüm işlemleri gerçekleştirebiliyor zaten. Fonksiyonel bir direksiyon.
Evet, tamamen kullanıcı dostu, sürücü dostu.
Evet. Uzun yolda hiçbir şekilde rahatsız etmiyor yani.
Nasıl abi uzun yola gidiş gelişte böyle?
Abi uzun yola gidip geliyorum.
Hı.
Eski aracımla gidip geldiğimde ayaklarım çok ağrıyordu.
Hı.
Yani yok, Skoda'ydı.
Albea değildi değil mi abi eski aracın? <laughs> İyi, tamam o zaman.
Ama bunda sanki mesela en son Elazığ'dan Muş'a geldim.
Evet.
Abartısız söylüyorum. Sanki Muş'un bir mahallesinden farklı bir mahallesine geçtim.
Değil mi işte? Kalite bu.
Çok rahat, hiçbir şekilde yormuyor. Zaten hız sabitlemeyi açıp ayaklarımı gazdan freninden de çekiyorum.
Hı.
Direksiyondan arttırıp direksiyondan azaltabiliyorum hızı.
Evet.
Çok daha seri tepkiler veriyor zaten hız geçişlerinde.
Evet.
İkaz uyarıları var. İşte öndeki araca haddinden fazla yaklaşırsanız ekranda uyarı sistemleri var. Onlar devreye giriyor.
Hmm.
Uzun yol yorgunluk tespit sistemi var. Araç bir şekilde bunu anlıyor.
Hah, çok yaşa ya.
Şu kahve simgesi var. Onlar yanıp sönüyor.
Evet.
Onun haricinde yağmur sensörü falan var. Işıklar da zaten otomatik.
Abi teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sen de bize bu aracı tanıtmamız için verdin.
Rica ederim abi.
Bayağı da bir benzinli harcadık. <laughs> Herhalde Diyarbakır'a kadar gidecektik değil mi?
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
<laughs>
Gidebiliriz, problem değil.
Teşekkürler, sağ olasın.
Sevgili izleyiciler, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Bu sefer beraber kadraja beraber girdik Gönenç'le beraber. Gönenç'e teşekkür ederiz. Başka bir ile gidiyor görev icabı. Oradan da bizim kanalımıza destek vermeye devam eder umarım. Yani plaket vermek isterdik Gönenç'e ama kanalımızın bütün geliriyle kendisi ciğer yediği için <laughs> herhangi bir şey yapamadık.
Yapacak bir şey.
Teşekkür ederiz.
Karın tokluğuna çalıştık, ne yapalım ya.
<laughs> Teşekkür ederiz verdiğin hizmetlerden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Yolun açık olsun.
Sağ olun.
Sağ olasın.
Kendinize iyi bakın.
Hadi.
Allah'a emanet olun.